Selamun aleyküm gençler. Bugün ne yapıyoruz? Sıcak badon oynuyoruz. Neydi? VR'da. VR gözlük var şu anda bende. Şimdi de İngilizce, yani Türk yok bu oyunda. O yüzden İngilizce konuşacağım. Siz alt yazılı yapın, tamam? Tamam mı? Bir de abone olmayı unutmayın. Hayır, abone olmayacağım, like da atmayacağım diyorsanız elimdeki tava <laughs> şaka. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada bu benim. Bu oyunda bayağı bir canavar var ve çok ses yapıyorlar. Hadi bakalım başlayalım. Aa, <laughs> baksana lan, çok değişik canım. Ver lan onu. Ha, futbol topu. Futbol oynayacağım. Ah. Ah. Open the door. Oh no, help me, help me. Yardım edin lan. Bunu gösteremem size, belki korkarsınız. Oh no. Ah. Oh no. Oh no. Allah. Neyse, bunu görün zaten ses çıkarmıyor. O kadar da korkak değilsiniz. Hadi hadi hadi. Ah. Allah. Ha. Glök. What the heck? What the heck? Bu ne? Bu ne yapıyor lan? Alo, iyi misin? Kızgın kızgın bakıyor biri. Ah, tamam. Peki. Önü. Allah! Allah! Az kalsın ölüyordum abi. Excuse me. Excuse me. Oh, kaçın kankalar. Kaçın kankalar bence. Öleceğim lan, öleceğim. Oğlum bir eline iki tane kutu almış. Aa, punk! Bakın şimdi ne yapacağım. Aa, bir.
Arkadaşlarımı rahat bırakın lan. Ah! Ya da ona benim arkadaşım değil. 100 tane arkadaşım var ya. Ay! Allah! Aa, yeşil top. <laughs> Aa! Fatih! <laughs> Oh. Aa! Ne? İh. <laughs> Ya bank. İh. Ah. No. Hayır. Hayır. No. Ver lan onu. Aha. Bu bir işe yaramaz. Hayır, kaçma.
Başka şansımız yok, aramak zorundayız.
Ne olduğunu bilmiyoruz.
Başka ne diyeceğiz?
Ya.
Boşa sardı.
Ha.
Uyarmalıyız.
Ha. Mükemmel tırmanma. Tırmanıyorum.
Numarası.
Olur mu?
Ha, ne yalan söyleyeyim, ölmem işleri kolaylaştırırdı.
Oh.
Neredesin?
Özen Bey. Kanalın biraz yukarısında. Otel 310.
Come on man. Come on man.
Eve gidelim.
Come on man.
Delirdin mi sen? Delirdi mi? Nasıl olacak da sen sıfır operasyon bilgisi ya da desteği olan bir özel harekat grubu yapamadığını yapacaksın?
Oh no. It's coming. It's big bag. Niye kapatıyorsunuz? Yarım akıllı.
Dedim. Ajan olarak onların uçlarını elinde bırakamayız.
Allah.
Bir insan olarak. Başlarım insanlığına.
Geliyorlar. Kaç. Kaçın. Kaçın. Lan. Allah. Göstermiyorum size.
Tamam
Come on. Gelin gelin gelin, come on. Come on. Go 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 go. Go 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 go. Go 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 go. Go go go. Go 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 go. Go go. Go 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 go. Go go. Hadi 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 hadi. Go. Kim bakacak oraya? Kim bakacak oraya? Allah, bunlara bakıyor. Allah, kaç. Kaç. Allah. Orada da bu var lan. Bak.
<laughs> Bazen ışıklar kırmızı olabiliyor. <laughs> Sıkılın. Allah. Hop. Yeter lan, o canavarları var ya. Yapmak istiyorum ama onlar bizi yiyor. Biz daha maymunuz. Ay maymun değiliz de goriliz lan. Beni göremeyin. Ya da görün lan.
Nerede?
Ha? Shit oh.
Onu alıp bana getirmeni istiyorum.
What? Ha. Bir git ya.
Ozani rıhtımı 317.
Stop.
Ücretini yükseltmen gerekecek. TGS dahil olduğu için işler daha da tehlikeli.
Allah. Oy, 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 oy.
Adamımı
Stop it. Green, hey, stop it. Oh no.
Resmen çılgınlık. Kafam da konuşuyor mu onu bile bilmiyorum. Kafa travman var mı? Belki de çoraptır. Hey!
Stop. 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 Burada ne olduğunu bilmiyorum. Aslında biliyorum da kapı açılmıyor.
Bence bu berbat bir fikir. Gidersen kesin ölürsün.
I need to send something.
Beni yerleşkeye sokabilecek tek sensin.
<laughs> <laughs>
Sana güveniyorlar. İşler karışırsa seni satmayayım diye beni öldürür.
Allah geldim ben de.
Tamam.
Niye geldim ben de? Canım istedi ben de. Ay ay açın lan kapıyı. Açık mı zaten kapı mı?
Öldürürsen güvende olursun. Şu anda gerçek Sen de annen de aynı kafada.
Is bank. Aa o ne?
Ne yaptın sen?
Ya!
Adam öldürmeyi miden kaldırmıyor diye.
İha! Allah. Gidelim gidelim gidelim. Hadi gidelim. Hadi. Hadi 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 hadi. Allah hay. Hay senin ben. Hay senin ben. Hay senin ben. Geliyor lan kaçın. Kaç. Lan. Aa, aha. Gelemiyor lan canıma. Allah. Aç. Al beni de. Ha, come on.
Almaya geliyor. 2 saat içinde küçük bir servet ve Terfi karşılığında onları Amerikan ve Koreli
Come on, come on. <laughs>
Biliyor musun, gerçekten anladım.
It's coming.
Demek ki
Allah! Gelecek mi o? Geliyor, geliyor, geliyor. Allah! Selam. Geliyor lan, kaç.
Evet, anladım.
Silahı bırak ve hemen bagaja geri.
Kesin kaç lan. Come on, come on, come on, come on. Let's go. Let's go. Go, go, Lobby. Let's go. Whoa. Come on. Come on, man. Come on. Come on. It's coming. Go, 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 go. Go, go. It's coming. Go. Gelin çetem benim canım, çete koydum lan. Çetesi. Oğlum çok güzel çete koydum.
Olurmuş Owen.
Allah.
Tek kurşunum kaldı. Şimdi ne yapacağız?
Allah. Su parkına geldim lan. Farkında değilim. Su parkı. Ama burada ölüyorlar. You dead. Oh! Allah. Bismillah. Allah. Hayır. Lan denize girme. Ay havuza. Havuzda seni yakalayabiliyor bak. Kaç. Kardeşim kaç. Kardeş kaç. Aa, buraya getirmeyeceksin değil mi? Anladım, getirecek. Ah. Yeah. It's coming. What the heck? Oh, oh, oh. Ay kanka, keke. Kekem benim. Red, red, red. Red, red. Oh, run. It's coming. Ah. Oh. Hi. Come on. Gulu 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 gulu. <laughs> Ama arkadaşlar bu kadar yeter değil mi? Allah.
Yerel bir havaalanından bizi almaya geliyor.
Lan. What, bu ne? Lan bakın.
Onları bulunca ararım.
<laughs> Neyse bu kadar video yeter değil mi? <laughs> Yani editlemem. Editlemiyorum ben ama. Neyse. Hadi bakalım. 3, 2, 1, goodbye. Değil mi?